Çocuklar merhabalar. Bu hafta sizlere sayılar ağacı yaptım. Ama sayılar ağacımızın meyveleri eksik. Bu meyveleri birlikte tamamlamaya ne dersiniz? Elimde bir tane zar var çocuklar. İsterseniz evde de siz çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Ben bu zarımı atacağım. Hangi sayı gelirse meyvemi alıp ağacımın üstüne götüreceğim. Başlayalım mı? Hadi başlayalım o zaman. Kaç geldi? 4 geldi çocuklar. Bakıyorum 4 nerede? Evet, 4 buradaymış. Koydum. Sıra sizde. Bakalım size kaç gelecek? Sizin yerinize ben atıyorum çünkü. Aa, 2 geldi. Onu da aldım. Evet, buldum ve koydum. Sırayla hepsini birlikte yapalım. Evet çocuklar, ben meyvelerimi tamamladım. Sizler de meyveleri en fazla kim götürebilirse ağacına o puanları alıyor. Hepinize iyi eğlenceler. Evet çocuklar, şimdi ritim çalışmasına hazır mıyız? Sizlerden istediğim 3 ayrı renklerde kağıtlar istiyorum. Bunları daire şeklinde keserseniz çok sevinirim. Başlayalım mı? Hadi o zaman müziğimizi açalım ve başlayalım.